العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لا تبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. العين تناديني فدعيني أماه دعيني.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Radaytu billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin rasulen vecebet lehul cenneh. Kim Rab olarak Allah'tan, din olarak islam'dan, peygamber olarak Muhammed'den hoşnut olur ve bunu hoşnut olursa cennet ona vaciptir. Yani Allahu Teala'nın üzerine bir görevdir ki o kullarını cennete koysun. Bak dikkat ederseniz bu sahih bir hadistir ve bu hadisin çok varyantları vardır. Kim Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı, peygamber olarak Muhammed'i benimser ve sever, kabul ederse artık o insan nedir? O insan mutlaka mutlaka cennete girecek. Bu konuda Allahu Teala'nın onun için neyi vardır? Bir vaadi vardır. Demek ki neymiş kardeşlerim? Bir insan la ilahe illallah deyince bu kelime-i şehadet onun İslam'ına bir şahittir, bir delildir, bir hükümdür. Ve ben buna benzeyen çok sahih hadislere rastladım. Nebi aleyhissalatü vesselam kelime-i şehadeti, kelime-i şehadeti kabul etmiş ve bu kelime-i şehadet ile amellerinin bir kısmını, mesela Sakif kabilesi Müslüman olduğunda cihat vermemek, işte zekat vermemek, buna benzeyen şartlarla Müslüman oldular. Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam onlardan İslam'ı kabul etti. Ve bunu gidin Müsned-i Ahmet'te, Ahmed bin Hanbel'in bu konudaki hadislerine bakabilirsiniz kardeşlerim. Onun için Enes bin Malik'ten rivayet olunan bir hadis-i şerifte de Nebi aleyhissalatü vesselam, mesela ben geçenlerde bir videoya rastladım. Bir kardeşim diyor ki efendim bu hadis-i şerif, şu okuyacağım hadisi, men salli salatene, men salli satene hadisi var. Farklı şekillerde rivayet ediyor. Diyor ki bu hadis diyor bugünkü şartlar için geçerli değildir. Bu hadis Muhammed aleyhissalatü vesselam için geçerlidir. En önemlisi bu hadis Mekke, Medine'deki Yahudiler içindir. O bundan dolayı diyor ki işte وَاسْتَقْبَلَ kıbletena, kim kıblemize dönerse o gün Yahudiler içinmiş, inmiş çünkü ayet-i kerime nazil oldu. Müslümanlar yönünü Mekke'ye çevirdi ve Yahudilerin yönü Mescid-i Aksa'da kaldı. Bu ayet onun için nazil olmuş. Bundan dolayı bizi bağlamaz diyor o kardeşimiz. E ben çok merak ediyorum. Aynı kardeşime şunu da sormadan edemiyorum. Madem Bu sahih hadis bizi bağlamıyor. Bu Yahudilere atfen söylenmiş bir hadistir ki böyle bir şey de doğru değildir. O zaman neden Maide kırk dört, kırk beş, kırk yedinci ayet-i kerime açıkça Yahudi ve Hristiyanları dile getirdiği halde alıyorsun, kılıç gibi Müslümanları çevirip onunla onları tekfir ediyorsun? Burada iki yüzlülük, burada bir sahtekarlık, burada bir laf cambazlığı yok mu sanıyorsunuz? Var. Aklı olan herkes bilir ki o laf cambazlığı var. Ondan dolayı Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih, tevatür derecede bir hadisinde şöyle buyuruyor. Men salla salatena ve istakbele kıbletena ve akele zebihatena fezalikel muslimul mullezî lehu zimmetullahi ve zimmetuhu rasulihi felâ tuhfirullaha fi zimmetihi diyor. Kim namazımızı kılar, namaz kılarsa, yani kıbleye dönerse, biz dedik ya ehli kıble tekfir edilmez, küfrü açık olmadığı müddetçe. İşte bu da bir delildir. Kim namazımızı kılar, men salla salatena, kim namazımızı kılar, ve istakbele kıbletena, ve kıblemize yönelir, ve akele zebihatena, ve kestiğimizi yerse, fehuvel muslim, fezalikel muslim, o Müslümandır. O İslam dairesindedir. O artık Müslümandır. Onun kelime-i şehadeti Mekke müşriklerinin kelime-i şehadeti değildir. Onun kelime-i şehadeti her Müslümanın söylediği kelime-i şehadettir. Bunu bu şekilde Nebi Aleyhisselatü Vesselam şu buyuruyor. Sonra ne diyor? اَلَّذ۪ي لَهُ ذِمَّةُ اللّٰهِ وَذِمَّةُ رَسُولِهِ diyor. Bu tarz insanlar namaz kılan, Kabe'ye dönen ve kurban kesen veya kurban eti yiyen, Müslümanın elinin, Müslümanın yemeğini yiyen o kimseler artık bunlar Müslümandır ve Müslüman olduklarından dolayı اَلَّذ۪ي لَهُ ذِمَّةُ اللّٰهِ وَذِمَّةُ رَسُولِهِ diyor. Artık onlar Allah ve Resulünün himayesi altındadır. Himaye ne demek? Güvencesi altındadır. Bunları öldüremezsin, bunların kanını akıtamazsın, bunlara zulmedemezsin. Bunları kafir göremezsin, münafık ilan edemezsin, fasık ilan edemezsin, mürted ilan edemezsin, dinden irtidat etti gibi bir lafla da iddiada bulunamazsın. Bu artık İslam dairesinde olan bir insandır. Ve dikkat edin, Allah'ın Resulü bize bir uyarı yapıyor. Ne diyor? فَلَا تُخْفِيرُ اللّٰهَ فِي ذِمَّتِهِ. Allah'ın zimmet ettiği kimselerin haklarını gözetiniz. Sakın öldürmeyin, sakın zulmetmeyin, mallarına, canlarına, bir şeylerine göz dikmeyin diyor ya. Demek ki bu sahih hadis kelime-i şehadeti getirenin Müslümanlığına hükmediyor. Namaz kılanın Müslümanlığına hükmediyor. Kıbleye dönenin Müslümanlığına hükmediyor. Onun için ulema diyor biz bir insanı mesela Mughni Muhtaç'ta İbn-i Kudeme diyor ki biz bir adam namaza durduğunda onun İslam'ına hükmederiz diyor ya. Biz onu görüyoruz, Müslüman görüyoruz. Birileri yok, bunlar Mekke müşriklerin namazını kılıyorlar diyor. Mekke müşrikleri gibi yaşıyorlar diyor. Ve burada Peygamber aleyhissalatü vesselamın ve Allahu Teala'nın zimmet himaye verdiği kimseleri kafirlik ve küfürle suçlayıp onların kanlarını ne yapıyorlar? Heder ediyorlar. Ondandır ki Nebi aleyhissalatü vesselam havariç topluluğu için, bizim tabirimizle hariciler için, Nehravan havarişleri için ne buyurmuştur? Aleyhissalatü vesselam onların Allah ve Resulü'nün zimmeti ettiği kimselerin kanını akıttıkları için onları cehennemin köpekleri, yeryüzünde öldürülenlerin en şerlileri ve öldürülmeleri vacip olan topluluk olarak tarif ediyor. Bakın Nebi aleyhissalatü vesselam ne buyuruyor? Bak Sahih-i Buhari'de altı bin dokuz yüz otuz, Müslüm bin altmış altı ve Tirmizi üç bin. Hatta hakkınızı helal edin kardeşlerim. Bazı kardeşlerimiz biz haricilerle alakalı konuşunca hemen mürciye, mürciye, mürciye diyorlar. Kardeşim benim, mürciye kesinlikle havariç kadar kötü değildir. Hiçbir topluluk harici topluluk kadar tehlikeli değildir. Vallahi billahi tallahi biz iki bin ondan sonra Suriye ve Irak'ta ve Orta Doğu'da çıkan o süreçte İslami toplulukların, cemaatlerin ve grupların, silahlı İslami grupların birbirlerinin kafalarıyla maç oynadıklarını, birbirlerinin kafalarına sıktıklarını, birbirlerini katlettiklerini, en önemlisi hiç unutmayacağım bir görüntü ve asla da unutmayacağım bir görüntü. Bazı Müslüman görüntülü havariçler bir tane din kardeşlerini yakalamış, onu boğazlayacaklar. Bıçakla boğazını kesip onu Allah'ın him- himaye ve zimmet verdiği o insanı, o Allah'ın hukukunu, teşrisini çiğneyecekler. Aynı Yahudiler, aynı Amerikalılar, aynı Avrupalılar, aynı yeryüzündeki bütün kafirler gibi onlar da Allahu Teala'nın orada zimmetini çiğniyorlar. Adam diyor ki izin verin iki rekat namaz kılayım. Adam ona da izin vermiyor. Vallahi Ebu Süfyan onlardan daha şerefliydi. Ebu Süfyan ve Mekke müşrikleri hepimiz biliyoruz ki Hubeyb bin Adi'ye iki rekat namaz izni verdiler. Ama o kendini İslam'a nispet eden o havariç adam buna izin vermedi ve o kardeşini bir de onunla yetinmedi. Bıçağını köreltti, öyle boğazını kesti ki acısı artsın. Bu mu İslam? Bunlar işte cehennemin köpekleri. Cehenneme girecek olan. Tabi şöyle bir durum da var. Sonra Makdisi gibi ehli sünnet ve cemaat olan aslında alimler dediler ki bu hareket, bu fiil küfürdür. Bunu yapan adam kafir oldu diye bizim bazı kardeşlerimiz, bazı ilimle uğraşan kardeşlerimiz ki kardeşlerimizdir. Onlar kalktılar, Makdisi'ye raddiye yaptılar. <laughs> Ya siz neyin raddiyesini yapıyorsunuz? Burada Allah ve Resulü'nün zimmetini çiğneyen birileri var. Şeriatsızlıktan, cehaletten, Avrupa'dan ve değişik ülkelerden gelmiş şer'i hukuka vakıf olmayan insanlar ellerine silah alınca ne İslam'ın adaletini ne Allah ve Resulü'nün himaye ve zimmet verdiklerini göz önüne getirmeden, hiçbir bilgileri olmadan Allah'ın şeriatını çiğnediler, çiğnediler. Sonuç yenildiler. Yenilmeye mahkum kaldık. Çünkü biz Allah ve Resulü'nün Himaye edip zimmet ettiği, zimmeti altında olanların haklarını biz şey yapacak olursak Allah bundan razı olmaz kardeşlerim. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Onun için Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam dediğim üzerine Sahih Buhari ve Müslim ve aynı keza Tirmizi'nin rivayet ettiği sahih bir hadiste اَيْنَمَا لَقِيتُمُوهُمْ فَاقْتُلُوهُمْ فَاِنَّ فِي قَتْلِهِمْ أَجْرًا لِمَنْ قَتْلَاهُ لِمَنْ قَتَلَاهُ فَاِنَّهُمْ شَرَّ الْقَتْلَى حَتَّى تَحْتَ أَدِيمُ السَّمَاء diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Onların nerede nerede karşılaşırsanız onlarla nerede kimlerle havariçlerle Müslüman kanını helal görüp kelime şehadeti Müslümanlardan kabul etmeyip önüne gelen Müslümanın canına, namusuna, arzına göz dikenleri kastediyor. Onları nere, onlarla nerede karşılaşsanız onları öldürün. Onları öldürmekte, onları öldüren kimse için ecir vardır. Bak düşünebiliyor musunuz? Ne kadar mühim bir mesele. Onlar gökyüzünün altında öldürülenlerin en şerlisi Yahudilerden, Amerikan askerinden, Rus askerinden, Çin askerinden ve İsrail Siyonist askerlerden bile daha şerli olduğunu söylüyor. Çünkü ne diyor hadis-i şerifte? Kat, diyor ki فَاِنَّهُمْ شَرُّ قَتْلَ تَحْتَ الْاَدِيمُ السَّمَا diyor. Onlar gök semanın altında öldürülenlerin, yani kafir, müşrik hepsini kastederek öldürülenlerin en şerlileridir diyor. Kimler? La ilahe illallah diyen insanı kafir görüp sonra onu katledenler. İşte bunlar. Ondan dolayı kardeşlerim biz Nebi aleyhissalatü vesselamın sünnetine sarılan ehli sünnet ve cemaatiz ve biz anlayışımızda ve inancımızda kesinlikle ve kesinlikle biz sünnet ne emrediyorsa onu yaparız. Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselamın hukuku neyse ona tabi oluruz. Hatta Şerr-ü Sünne'de sayfa altmış dörtte Mektebul Daril Minhaç Riyad bin dört yüz yirmi altıda şöyle bir şerh vardır. Şerh-ü Sünne'de e, bundan dolayı kendi döneminde Hanbelilerin ve ehli sünnetin imamlarının birisi olan İmam Berbari Rahimullah Şerh-ü Sünne'sinde şöyle demiştir. Allah'ın kitabından bir ayet inkar etmedikçe yahut Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinden sahih olan bir hadisi inkar etmedikçe veya Allah'tan başka namaz kılmadık, başkasına namaz kılmadıkça ya da Allah'tan başkasına kurban kesmedikçe ehli kıbleden hiç kimse İslam'dan çıkmaz. Bunlardan herhangi birini yaparsa o zaman İslam'dan çıkarmak bütün alimlerin alimlerin üzerindeki bir görev ve yükümlülüktür diyor. Bu da Riyad'da bin dört yüz yirmi altıda Darul Minhaç'ta bu şekilde bir, bir, tef, bir şey vardır. Yani ancak ve ancak açık bir inkar olmadığı müddetçe kimse küfrüne hükmedilmez. Bakın Nebi Aleyhisselatü Vesselam Şeyhülislam Takiyüddin E, İbn-i Teymiye şu hadisi zikretmiştir. Umirtu en uqatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallah. İnsanlar ile la ilahe illallah şehadet getirinceye kadar savaşmakla emrolundum. Ve buna benzer sahiheyinde geçen Abdullah İbni Ömer rivayetinde de Umirtu en uqatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallahu ve enne Muhammeden Resulullah yuqimunes salate ve yu'tune zekat. İnsanlarla savaşmakla emrolundum. Ta ki la ilahe illallah Muhammed Resulullah şehadeti getirip namaz kılıp zekat verinceye kadar savaşmakla emrolundum. Buhari yirmi, yirmi beş, Müslim yirmi iki ve şu bir gerçek ve hakikattir ki yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açık ve net olarak diyor ki ben bu tarz insanlarla emrolundum. Onlar kelime şehadeti getirdi, namaz kıldı ve zekat verdi. Artık İslam'ın himayesi, zimmeti altında. Ama bugün hala bazı Müslümanlar çıkıyor diyor ki ya Resulullah sen yanlış konuşuyorsun. Sümme aşağı. Aşağı aşağı estağfurullah diyorum. Diyorlar ya Resulullah sen hata ettin. Biz senden daha iyi bu İslam'a vakıfız. Evet vahiy sana inmiş olabilir. Ve lakin biz daha ferasetli ve dirayetliyiz. Aynen bazı sapık mealcilerin iddia ettiği gibi sen eksik bıraktığını biz tamamladık. Yani vahiysiz biz bu dini zekamız ve kıvrak zekamız ve üstün ferasetimizle biz tamamladığa getiriyor. Onlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kim la ilahe illallah derse Müslümandır. Birileri çıkmış diyor ki yok öyle bir şey. Onlar Müslüman sayılmıyor. Kusura bakmayın. Eğer sayılmıyorlarsa buyurun siz de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan delillerinizi getirin. Her la ilahe illallah diyenin Müslüman olmadığına dair delilinizi getirin. Biz de sizin bu görüşünüzü alalım. Gerekirse onu tatbik edelim.